Merhaba arkadaşlar. Bugün çok mutlu bir videoyla karşınızdayım. Kanalımızın birinci yıl dönümü. O kadar çok video attık ki bir yılda, abi yanlışlıkla tıkladım. Bir yılda o kadar çok video attık ki arkadaşlar. Ve ilk videom 81 görüntüleme arkadaşlar. Bakar mısınız? 16 Temmuz 2020 diyor. Bu videoyu birazcık saat 19.31'de çekiyorum. 16 Temmuz'da çekiyorum bu arada. Birazcık geç kaldım. Çünkü çok internet kesildi ya bugün. Pardon, elektrik kesildi, internette o yüzden gitti. 26 abonemiz var, inşallah büyüyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk videoyu abi izleyelim. Anılar be. Aga.
Dün düşük puan aldım.
Şöyle oranlara gidelim.
Eski tabletimden çekmiştim bu videoyu bu arada arkadaşlar. Şeyi de falan da çok kötü. O yüzden Mobile'dan çekiyordum.
Evet, oranlar güç puanı ve altın zaten en önde. Süper Ender veya destansı çıkacak diye düşünüyorum.
Yaz sezonundan bahset.
Önce biz bir kupa yolundan Dynamike'ımızı alıyoruz ve 2000 kupa.
Aga be. Bu benim ilk hesap arkadaşlar. Ondan sonra bu hesap gitti.
2000 kupa karakteri Dynamike'ımızı aldık.
Ha yok, bu hesap Tomar bu arada ha. Aynen, Tomar 753 bu hesap hala var.
Şimdi dükkana yeni bir şey gelmiş kostümlerde.
Bilenler bilir.
Dynamike'ın Robo Mike kostümü. Brawl Pass'e gidelim. Brawl Pass. Mega kutu.
Hadi bir altı.
6 yazdı. Verin like'ı, yapıştır yapıştır yapıştır. İnşallah bir destansı.
Bu arada bir saniye, arada bir video dur. Arkadaşlar bu arada yanlış video tıkladım, geri geldim, elim ayağım hiç durmuyor. Abi bak, benim sesim, gerçek sesim o. Şu anki çektiğim video tabletin kendi şeyi, sesim birazcık değişik geliyor. Hem büyüdüğüm için birazcık değişik. Tam bu değil, birazcık daha değişti sesim ama yani sizin videolarda dinlediğiniz ses değil. Şu anki dinlediğiniz ses bu. Ama bu kadar şey değil, cızırtılı değil tabii ki de. O arkadaki videodan işte arkada televizyon sesi de var, Emir'in sesi de var. Çok rezillik bir videoydu. Bu video arkadaşlar o zamanlar WhatsApp indiremiyordum o tablete. Çok kötü bir tabletti çünkü. Uyumlu olmuyordu o tablete WhatsApp. Enes'e göstermek için YouTube'a attım. Enes de izledi. Ondan sonra ben de dedim ki ya kalsın, ne olacak ki dedik. Ondan sonra bir baktık bayağı bir izlendi bu 56 görüntü yok, kaç görüntüleme aldı şu an? 56 görüntüleme mi ne şu an? İşte bir baktık o 20 görüntüleme falan, Enes dedi ikinci video diyecek. Vallahi ben Enes'in ısrarıyla ikinci videoyu da çektim. Neyse izleyelim abi.
Dynamike'ımıza güç puanı. Colt. Shelly.
Çok çok yavaş.
Rosa. El Primo parlıyor bir.
Size konseptler
Toro! Toro geldi! Toro geldi! Toro geldi! Oha!
Hani sen telefonda bile yok. Hani gizemli gizemli.
Orası.
Senin telefonda bile yok. Telefonda biliyorum.
Hemen bunu bir
Mega kutunun gücünü biliyorum ben.
tara yapalım.
Efsane şeyler çıkar. Enes'i ara hemen. Enes'i arıyorum.
Bunu bir tarayı seçelim.
Oğlum, Emir'e bakar mısın arkadan sesini ya?
Efsane abi ya.
Enes.
Efsane.
Oğlum eve gitmişler, arama. Arama yoldalar.
Efsane. Efsane. Efsane tara.
Oğlum manyak gibi efsane tara demişiz iki defa. Neyse arkadaşlar, videoyu kısa tutayım. Çünkü çok terledim. Memleketimize geldik Maraş'a. Pardon, Maraş'a demiş. Memleketimiz Hatay. Hatay'a gidiyoruz. Maraş'ta amcamgil var. Amcamgildeyiz ve Maraş o kadar sıcak ki ben birazcık yayladan geldim. Yayladan geldim derken İç Anadolu'dan geldim diyeyim. Böyle dağlık kesimlerinden. O yüzden çok terliyorum şu an. Vallahi su akıyor arkadaşlar. O yüzden videoyu kısa tutuyorum ama anılar be. Ayga. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere ama gerçek sesim o. Birazcık kalınlaştı bu arada sesim. Gerçek sesim o. Bu arada çok kötüymüş. Bak Mobizen kullanıyordum. Şimdi tabletimin şeyini kullanıyorum. Normal ses şeyini. Video. Ne denir? Şuradan göstereyim. Şu anda tabletimin ekran kaydedicisini kullanıyorum. Neyse arkadaşlar bitiriyorum. Anılar ve tam bir yıl olmuş. Vay be. 17.42'de çekmişiz. Bir yıl önce 2 saat. Bir yıl 2 saat önce. Bay bay arkadaşlar.